Bugün günlerden pazartesi, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konular günlük çalışmaların oluşturduğu konulardan özellikle uluslararası alanlarda bazı konularda hassasiyetleri planlayarak ona göre çizelgeyi oluşturdukları ve buna göre çeşitli alanlardaki veri tabanlarının siber sorunları da çözülmesine siber sorunların çözülmesine yardımcı olmaktadır. Buna göre çalışmaların olumlu yönde ilerlediği, siber güvenlikle ilgili de zaman zaman aksaklıklar olabilir. Yalnız bilgileri kullanılma amacına göre yapıldığında unutulmaması, buna göre çeşitli alanlardaki verileri koruyabilmek için bazı güvenlik kontrollerinde olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bu şekilde çalışmaların güvenliği ve çeşitli alanlardaki çalışmalarda bu şekilde korunmaktadır ve gerekli alanlardaki çalışmaların resmi kurumlar tarafından değerlendirilerek kontrol mekanizmasının ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örneğin bazı siber güvenliklerle ilgili sorunlar günlük ve aylık olarak sorunların görünmektedir. Bu sorunlarla ilgili de gerekli resmi kurumlar tarafından yapılan müdahaleler olumludur. Sizden istenen şudur: o günün işlerinin siber ortamda olduğunda sizden istenen şudur: Bir gün evvelden yapılması ve bir gün evveldeki verileri toplayarak bu verilerin işleyişine göre yapılmasına katkı sağlamaktadır. Özellikle siber işlerle ilgili sorunları çözülmesi için bir gün evveldeki işlerle ilgili işlemleri bu şekilde bu şekilde değerlendirilebilir hale getirmekte. <clears throat> Bununla ilgili siber güvenliklerle ilgili bir gün evvelki bilgilendirme sayfalarında veya bir günlük olan işlerde olumlu gidişatın ilerlemesine katkı sağlamaktadır ve gerekli alanlardaki verileri korumak ve resmi kurumlar tarafından da denetimine kolaylıkları sağlamaktadır. Dediğim gibi bir gün evveldeki işlemleri yapılması ona göre planlama ve projelerin ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Buna göre bazı konulardan siber işlemlerin yapılmasını engellenmesi, günlük işlemlerin işleyişini olumsuz olayları da meydana gelmekte olduğu da unutulmaması ve bununla ilgili görüşlerini içeren günlük kontrollerinde inceleyerek ve çeşitli alanlardaki işlemlerin günlük ve haftalık planlama ile birlikte ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili görüşlerini içeren ve gerekli alanlardaki bilgilendirme kitaplarla birlikte ilerlemesine katkı sağlamakta olduğu verileri toplayarak çeşitli alanlardaki verilerin kitaplık haline geldiğinde unutulmaması ve bununla ilgili açıklarında yapılan durumları da inceleyebilirsiniz. Bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve incelenmesi bazen konuların incelenmesi veya konuların içeriğinin kontrolü işlemlerin hızına bağlıdır. Hızıyla ilgili Sorunları da resmi kurumların çalışmalarının doğrultusunda ortaya konulmakta olduğu ve çalışmaların sonucuna göre bununla ilgili işlemlerin bir gün evvelki işlerle birlikte yapılması ve bu şekilde işlemlerin negatif işlerle birlikte oluşmamasını sağlamaktadır. Bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki verileri siber güvenliklerle ilgili işlerde hassasiyetlerde planlayarak, yani hassasiyet öncelikli olarak yapılması gerekenler mevcuttur. Bilgilendirme sayfaları, kitapçıklar ve diğer konularla ilgili yapılan çalışmaların olumlu gidişatı ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Ve bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve çeşitli alanlardaki verilerin toplanması doğrultusunda yeni bir projeye ve yeni bir anlam katmaktadır. Buna göre yeni bir anlam katması için olayların içeriğinin aktif ve negatif veya pozitif bir şekilde değerlendirilmesi, negatifse pozitif, pozitifse nötr halinde değerlendirilmesi ve konunun içerisine gerekli alandaki verilerin toplanması ve çeşitli noktalarda negatif olayların içerdiği sorunları çözülmesi için süreci tamamlanmasına ve bu sürecin ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili görüşlerini içeren görüşlerle birlikte gerekli alanlardaki
Gitsene sen eve.
verilerin toplanması ve gerekli konularda ilerlemesi ve çeşitli alanlardaki verilerin toplanması veya Konuların incelenmesi sürecinin resmi kurumlar tarafından yapılan açıklamaların olumlu olduğu, bu olumlu olduğu alanlardaki verileri de resmi sayfalarda bulabilirsiniz. Bugünkü konular böyle. Özellikle siber güvenliklerle ilgili sorunları bir gün evvelki işlemlerin sonucunda ortaya çıktığı işlemlerden dolayı da oluşturduğu yoğunluk ve yoğunluktan dolayı da çeşitli alanlardaki problemlerin oluşturduğu etkiye bağlıdır. Problemlerin sorumlu olan kurumlar veya resmi kurumlar tarafından inceleyerek, denetleyerek yapıldığında unutulmaması güvenlikleriyle ilgili, bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki hassasiyetleri de planlayarak, inceleyerek ve çeşitli alanlardaki verileri toplayarak yapılmaktadır. Bugünkü konular böyle. İyi akşamlar, iyi günler. Bismillahirrahmanirrahim.